Gazi Mustafa Kemal'in İslam dininden olduğu gibi Hazreti Peygamber'den de sitayişle ve hürmetle bahsettiği pek çok sözü vardır. Hazreti Peygamber'den bahsederken o hep genellikle Cenab-ı Peygamber, Peygamber Efendimiz, Fahri Kainat Efendimiz ve onun dönemi söz konusu olduğu zaman da Peygamberimiz zamanı saadetlerinde diyerek söze başlamıştır. Saltanatın kaldırılmasıyla sonuçlanan otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihli meclis müzakerelerinde yaptığı bir konuşmada Hazreti Peygamber'den sonra gelen Raşid halifelerin devlet başkanlığına seçilme usullerine temas etmiş ve konuşmanın bir bölümünde o gecenin Mevlid Kandili'ne isabet ettiğini belirtmiş ve Hazreti Peygamber hakkında da şu cümleleri serdetmiştir. Bugün o gündür. Filhakika Arabi tarihlerinde bu akşam doğum gününün tam yıl dönümüne rastlıyor. İnşallah bu hayırlı tesadüftür. Hazreti Muhammed çocukluk ve gençlik günlerini geçirdi. Fakat henüz peygamber olmadı. Yüzü nurani, sözü ruhani, rüştü bedelsiz, sözünde sadık, hilmi mürüvvetçe başkalarına üstün olan Muhammed Mustafa evvela bu hususi ve mümtaz vasıflarıyla kabilesi içinde Muhammedül Emin oldu. Ondan sonra ancak kırk yaşında nübüvvet, kırk üç yaşında risalet geldi. Fahri Alem Efendimiz namutenahi tehlikeler içinde sonsuz mihnetler karşısında yirmi sene çalıştı ve İslam dinini kurmaya ait peygamberlik vazifesini ifaya muvaffak olduktan sonra vefat etti. Gazi Mustafa Kemal'in yeryüzünde kendisinin en hayran olduğu kimse sorulduğunda şüphesiz ki hep Hazreti Muhammed'dir derdi. Onun devlet kurmaktaki yeteneğine hayrandı. Zira o hiç yoktan bir devlet kurmuştu. Atatürk otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihli meclis konuşmasının başlangıcında peygamberlerin gönderilişindeki ilahi usule, dinimizin son din ve Peygamber Efendimizin son peygamber oluşundaki hikmete temas ederken de şöyle diyor. Tanrı birdir, büyüktür. Adat-ı ilahiyenin tecelliyatına bakarak diyebiliriz ki insanlar iki sınıfta, iki devirde mütalaa olunabilir. İlk devir beşeriyetin sababet ve şebabet devridir. İkinci devir beşeriyetin rüşt ve kemal devridir. Beşeriyetin birinci devrede tıpkı bir çocuk gibi, tıpkı bir genç gibi yakından maddi vasıtalarla kendisiyle iştigal edilmeyi istilzam eder.
Allah kullarının lazım olan noktayı tekamüle usulüne kadar işlerinden vasıtalarla dahi kullarıyla iştigali lazime-i uluhiyetten addeylemiştir. Onlara Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren mazbut ve gayri mazbut bildirilen ve bildirilmeyen namutenahi denecek kadar çok nebiler, peygamberler ve resuller göndermiştir. Fakat Peygamberimiz vasıtasıyla en son dinin ve medeniyetin hakikatlerini verdikten sonra artık beşeriyetle bir vasıta temasta bulunmaya lüzum görmemiştir. Beşeriyetin derece-i idrak, tenevvür ve tekemmülü her kulun doğrudan doğruya ilhamat-ı ilahiye ile temas kabiliyetine vasıl olduğunu kabul buyurmuştur. Ve bu sebepledir ki Cenab-ı Peygamber Hatemül Enbiya olmuştur ve kitabı Kitab-ı Ekmel'dir. Atatürk'ün Peygamber Efendimiz, dinimiz ve Kur'an hakkındaki sevgi, saygı, takdir ve inançlarını dile getiren ve bizzat kendi ağzından çıkan sözlerini çoğaltmak mümkündür. Hazreti Peygamber'in askeri dehası, sevk ve idaredeki başarısını en iyi takdir eden de Gazi Mustafa Kemal'dir. Onun değerlendirmelerine Ordinarius Profesör Şemsettin Günaltay Hoca'nın hatıralarında rastlamaktayız. Şemsettin Günaltay Bey şöyle demektedir. Atatürk İnönü'ye dönerek Hazreti Muhammed'i bana cezbeye tutulmuş sönük bir derviş gibi tanıttırmak gayretine kapılan bu gibi cahil adamlar onun yüksek şahsiyetini ve başarılarını asla kavrayamamışlardır. Anlamaktan da çok uzak görünüyorlar. Cezbeye tutulmuş bir derviş Uhud muharebesinde en büyük bir komutanın yapabileceği bir planı nasıl düşünür ve nasıl tatbik edebilir der ve önündeki kağıda Uhud Harbi'nin planını çizer. İnönü'ye uzatır, her iki tarafın kuvvetle durumlarını, alınan tedbirleri, savaştan önceki ve sonraki durumları büyük bir vukufa izah ettikten sonra İnönü'ye o zaman orada siz komutan olsaydınız bundan başka mı hareket ederdiniz der. İnönü de aynen tasdik eder. Bunun üzerine Atatürk gözlerini tekrar Şemsettin Günaltay'a çevirerek şöyle der. Tarih, hakikatleri tahrif eden bir sanat değil, belirten bir ilim olmalıdır. Bu küçük harpte bile askeri dehası kadar siyasi görüşüyle de yükselen bir insandı. Cezbeli bir derviş gibi tasvire yeltenen cahil serseriler bizim tarih mesaimize katılamazlar. Hazreti Muhammed bu harp sonunda çevresindekilerin direnmelerini yenerek ve kendisinin yaralı olmasına bakmayarak galip düşmanı takibe kalkışmamış olsaydı, bugün yeryüzünde Müslümanlık diye bir varlık görülemezdi.